Zirve müşavir programında şimdi KDV2 beyannamesi hazırlayacağım. KDV2'yi tıklıyorum. Benim elimde bir servis faturası var. Servis faturası da kısmi tevkikatlı. Şimdi dönemini seçiyorum. Elimdeki fatura Ekim ayı. Dönemini Ekim ayını seçtim. Şimdi benim kısmi tevkikatlı olduğu için tam tevkikat kısmını geçiyorum. İsteğe bağlı geçiyorum. Benimki kısmi tevkikatlı. Kısmi tevkikatta servis taşımacılığı ile ilgili bir faturam olduğunu düşünelim. Burasının 50.000. KDV oranı %20. Evet, 5000 lira tevkikatımız varmış. Kısmi tevkikat uygulanan işlemler kısmını doldurdum. Şimdi mükellef ait bilgileri yazacağım. Işık olsun soyadı, adı Ali, TC kimlik numarası. Evet, vergiye tabi matrah 50.000. Tevkif edilen KDV 5000. Ödeme türünü yazıyorum. Ödeme türü 117 nolu tebliğ. Evet, aşağı geliyorum. Toplamı da görüyorum. Buradaki toplamla şu ödenmesi gereken toplam birbirini tutuyor. Şu anda KDV2 beyannamesini Ekim ayında KDV2 beyannamesini hazırladım. Şimdi bunu kaydediyorum. Evet arkadaşlar, bunu kaydettim. Daha sonra bunu paketleyip bu beyannameyi göndereceğiz. Faydalı olması dileğiyle.